Sözlerimin başında Sayın Bakanım sizlere bir teşekkürü borç bildiğimi ifade etmek istiyorum. 6 Şubat depremleri sonrası Adıyaman'da kurulan TPAO konteyner kentinde binlerce vatandaşımız barınmış. Bakanlığımızın tesislerinde ve misafirhanelerinde de yine depremzede hemşehrilerimiz misafir edilmiştir. Aynı zamanda çok sayıda hemşehrimiz de Türk Petrolleri Anonim Ortaklığı ve TİPİK başta olmak üzere bakanlık bünyesinde istihdam edilmekte, ülkemizin kalkınmasına katkı vermektedir. Bu vesileyle Adıyaman hemşehrilerim adına gösterdiğiniz duyarlılık ve destekler için size ve ekibinize teşekkür ediyorum. Asrın felaketinden en çok etkilenen illerimizden biri olan Adıyaman bugün enerjide, madencilikte, sanayide güçlü bir yeniden doğuş yaşamaktadır. 2002 yılında şehrimizde enerji ve madencilik yatırımları toplam 450 milyon TL iken 2025 yılında 5.7 milyar TL, toplamda 109 milyar TL'yi aşmıştır. Yalnızca 2025 yılı içerisinde Adıyaman'da Türk Petrolleri Anonim Ortaklığı 4.1 milyar, elektrik dağıtım şirketleri 1.1 milyar, BOTAŞ 220 milyon, MTA 51 milyon yatırım öngörmüştür. Adıyaman uzun bir süreden bu yana enerji üreten, ülkemize katkı sunan bir şehir haline gelmiştir. İlimizde bugün 447 megawatt kurulu güce sahip 309 enerji tesisi faaliyettedir. Buna ek olarak yeni 20 megawatt rüzgar ve 3 megawatt biyokütle santrali devam etmektedir. Adıyaman başta olmak üzere güzel ülkemizin her bir köşesinde elektrik başta olmak üzere bakanlığınızın her türlü hizmeti kesintisiz ulaşmaktadır. Adıyaman'da doğalgaz altyapımız 1408 kilometre hat uzunluğuna, 181.556 abone aktif kullanımına ulaşmıştır. Bu ilerleme yalnızca enerji erişimi değil, çevresel sürdürülebilirliğin de bir nişanesidir. Artık Adıyaman yalnızca tarım ve tekstil şehri değil, madencilik ve enerji üretiminde de Türkiye'nin önemli bölgelerinden birisi olmuştur. Ancak özellikle bir konuda desteklerinizi istiyoruz Sayın Bakanım. İlimizde artık yeni bir taşocağı kurulmasına ihtiyaç yoktur. MAPEG tarafından Adıyaman'da yeni taşocağı ihalelerinin açılmamasını özellikle istirham ediyoruz. Mevcut taş ocakları şehrimize oldukça yeterlidir.